Köyde eskiden beri anlatılırdı. Çarşamba gecesi dışarı çıkma, çarşamba karısı peşine düşer. Ben de inanmazdım. Ta ki geçen yaz başıma gelene kadar evde yalnızdım. Bir ara dışarıdan hıçkırık gibi bir ağlama sesi geldi. Önce komşunun kızı sandım. Pencereye yaklaştım, ses hemen sustu. Geri çekilince tekrar başladı. Bu kez daha yakın. Sanki biri tam avlunun köşesinde sessizce ağlıyordu. Cesaret edip kapıyı açtım. Adımımı atınca ağlama sesi birden uzaklaştı. Sanki biri koşarak geri çekildi. "Kim var?" diye bağırdım. Cevap yok. Sonra ses tekrar ortaya çıktı. Ama bu kez daha içeriden, ahır taraflarından. Nefes nefeseydim. Sesin geldiği yere yürüdüm ama her yaklaştığımda ağlama hep uzaklaşıyordu. Bir görünüp bir kaybolan bir gölge gibi. Tam döneceğim sırada duvar dibinde beliren bir karartı gördüm. Saçları dağınık, yüzünü seçemediğim uzun boylu bir kadın silüeti. Bana baktığını hissettim ama kıpırdamıyordu. Gözlerini fark ettim, sarı sarı parlıyordu. Koşup eve girdim, kapıyı kilitledim. Bu sefer korkudan ağlayan bendim.